Kahve gastrit vakalarını arttırabilir. Reflüyü arttırabilir çünkü kendisi de asidik bir gıda olduğu için. Ama burada kahveyi aç mı içelim, tok mu içelim, saat kaçta içelim meselesi daha doğru bir soru. Bizim gece 4'ten sabah 9, 10, 11'e kadar vücudumuzda kortizol hormonu yükseliyor. Kortizol hormonu neden yükseliyor? Ersin kalk, işe gideceksin, trafik çekeceksin, bunlara seni hazırlamaya çalışıyor. Sevmediğin akrabanı göreceksin gibi ve çok sabah erken içilen kahve, mesela sabah 9'dan önce içilen kahve kafein ve kortizolün meydan muharebesi yapıyor. Kim kazanırsa kazansın ceremesini vücut çekiyor. Bu bir. İkincisi, yemeklerle beraber kahve içmeyeceğiz. Çünkü yemeklerle beraber kahve içildiği zaman hem mide asidini bozuyor hem de demir, B12 ve D vitamininin oluşmasını ve emilmesini engelliyor. 3. Akşam geç saatlerde kahve içmeyeceğiz. Çünkü kahvedeki kafein kan dolaşımında tam 8 saat kalıyor.